Son derece önemli rol oynayan askerlerden biriydi. Halisdemir'e talimatı emri veren Özel Kuvvetler Komutanı Tümgeneral Zekai Aksakallı o gece olanları ve Emir Astsubayı'yla son konuşmayı anlattı.
Emir Astsubay'ına darbeci generali öldür emri verdi, ardından helallik istedi. Astsubay Ömer Halisdemir, hakkım helal olsun dedikten sonra emri yerine getirdi. Özel Kuvvetler Komutanı Tümgeneral Zekai Aksakallı, 15 Temmuz gecesi darbenin püskürtülmesinde büyük rol oynayan olayın ayrıntılarını Sabah gazetesinden Okan Müderrisoğlu'na anlattı. Özel Kuvvetler Komutan Yardımcısı Tuğgeneral Semih Terzi, görev yeri Silopi'den Aksakallı'yı aradı. Kayınpederinin durumunun kritik olduğunu ve Ankara'ya gelmek istediğini söyledi. Durumdan şüphelenen Aksakallı, aynı günün akşamı Ankara'da bir arkadaşının düğününe davet edilmesini de yadırgamıştı.
Komutanım, sizden başka kıdemli kimse yok. Genelkurmay adına hediye çekini siz takdim eder misiniz dediler. Doğrusu tuhaftı. Çünkü Ankara'da benden kıdemli çok sayıda komutan vardı.
Düğünden çıkan Aksakallı'nın makam aracı yolda 3 araç tarafından sıkıştırıldı. Ardından darbe girişimini ve Özel Kuvvetler Karargahı'nın ele geçirilmek istendiğini öğrendi. NTV yayınına telefonla bağlanan Tuğgeneral Aksakallı, darbe girişiminin başarılı olamayacağını söyledi.
Bu eşkıyalar, ihanet şebekeleri işte bir darbe girişiminde bulunmaya çalışıyor. Fakat bunda başarılı olamadılar, olamayacaklar. Biz görevimizin başındayız. Yüce milletimiz bizim arkamızda. Bunun da üstesinden geleceğiz. Kısa sürede duruma el koyacağız.
Darbeci General Semih Terzi, Özel Kuvvetler Karargahı'na kimsenin alınmamasını emretmiş, gerekirse ateş edin talimatı vermişti. Karargahtaki nöbetçi subaylara ulaşmaya çalışan Aksakallı, emri altındaki askerlere birliğe gitmelerini istedi. Ancak siz görevden alındınız, artık Semih Paşa'nın emrini dinliyoruz cevabını aldı. Tümgeneral Aksakallı bunun üzerine en güvendiği askeri olan Emir Astsubayı Ömer Halisdemir'le tarihi konuşmasını yaptı.
Ömer'e, sana vatanımız ve milletimiz adına tarihi bir görev veriyorum. Tuğgeneral Terzi vatan hainidir, isyancıdır. Onu karargaha girmeden öldür. Bunun sonunda şehadet var. Biliyorsun seninle 20 yıllık beraberliğimiz var. Hakkını helal et dedim.
Astsubay Halisdemir emir üzerine baş üstüne komutanım, hakkım helal olsun, siz de helal edin cevabını verdi. Halisdemir korumalarıyla karargaha giden General Semih Aksakallı'yı bina girişinde durdurdu. Karargaha giremezsiniz, Zekai Paşa'nın emri dedikten sonra Terzi'yi alnından vurdu. Ardından korumalar tarafından 30 kurşunla şehit edildi. Ömer Başçavuş şehit edildikten sonra Gölbaşı'ndaki karargaha giden Tümgeneral Aksakallı, Genelkurmay ve Akıncı Üssü'nün darbecilerden temizlenmesi planını organize etti.
Aksakallı, 15 Temmuz gecesi darbenin püskürtülmesinde büyük rol oynayan olayın ayrıntılarını Sabah gazetesinden Okan Müderrisoğlu'na anlattı. Özel Kuvvetler Komutan Yardımcısı Tuğgeneral Semih Terzi, görev yeri Silopi'den Aksakallı'yı aradı. Kayınpederinin durumunun kritik olduğunu ve Ankara'ya gelmek istediğini söyledi. Durumdan şüphelenen Aksakallı, aynı günün akşamı Ankara'da bir arkadaşının düğününe davet edilmesini de yadırgamıştı.
Komutanım, sizden başka kıdemli kimse
Son derece önemli rol oynayan askerlerden biriydi. Halisdemir'e talimatı emri veren Özel Kuvvetler Komutanı Tümgeneral Zekai Aksakallı o gece olanları ve Emir Astsubayı'yla son konuşmayı anlattı.
Emir Astsubay'ına darbeci generali öldür emri verdi, ardından helallik istedi. Astsubay Ömer Halisdemir, hakkım helal olsun dedikten sonra emri yerine getirdi. Özel Kuvvetler Komutanı Tümgeneral Zekai
İşte bir darbe girişiminde bulunmaya çalışıyor. Fakat bunda başarılı olamadılar, olamayacaklar. Biz görevimizin başındayız. Yüce milletimiz bizim arkamızda. Bunun da üstesinden geleceğiz. Kısa süreye duruma koyacağız.
Darbeci General Semih Terzi, Özel Kuvvetler Karargahı'na kimsenin alınmamasını emretmiş, gerekirse ateş edin talimatı vermişti. Karargahtaki nöbetçi subaylara ulaşmaya çalışan Aksakallı, emri altındaki askerlere birliğe gitmelerini
yok. Genelkurmay adına hediye çekini siz takdim eder misiniz dediler. Doğrusu tuhaftı. Çünkü Ankara'da benden kıdemli çok sayıda komutan vardı.
Düğünden çıkan Aksakallı'nın makam aracı yolda 3 araç tarafından sıkıştırıldı. Ardından darbe girişimini ve Özel Kuvvetler Karargahı'nın ele geçirilmek istendiğini öğrendi. NTV yayınına telefonla bağlanan Tuğgeneral Aksakallı, darbe girişiminin başarılı olamayacağını söyledi.
Bu eşkıyalar, ihanet şebekeleri.
İstedi. Ancak siz görevden alındınız, artık Semih Paşa'nın emrini dinliyoruz cevabını aldı. Tümgeneral Aksakallı bunun üzerine en güvendiği askeri olan Emir Astsubayı Ömer Halisdemir'le tarihi konuşmasını yaptı.
Ömer'e, sana vatanımız ve milletimiz adına tarihi bir görev veriyorum. Tuğgeneral Terzi vatan hainidir, isyancıdır. Onu karargaha girmeden öldür. Bunun sonunda şehadet var. Biliyorsun seninle 20 yıllık beraberliğimiz var.